Merhaba aşıseverler. Şimdi bugün sizlerle ceviz aşısında kalem aşısını göstereceğim. Şimdi öncelikle cevizimizi işte yaklaşık olarak işte şöyle bir, bir buçuk metreden kestik. Şu şekilde. Düz bir şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra aşı bıçağımızla şu kısımları arkadaşlar alıyoruz. Çünkü buralar pürüzlü kalıyor. Buraları pürüzsüz hale getiriyoruz ki tutma şansı biraz daha fazla olsun. Daha oranı daha fazla olsun diye. Şu pürüzleri şu şekilde şuralardan alıyoruz. Cevizde kalem aşısını genelde ilkbaharda yapılır. Ama tabii bu sene ilkbahar İç Anadolu'da uzadığı için yani şu anda Haziran'ın sonlarına yaklaşıyoruz. Ortalarındayız. Sonlarına yaklaşıyoruz ama hala hava bulutlu ve yağmurlu. O yüzden e, şu anda da yapabiliriz. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, buradan biz iki tane yapacağız. Buradan ve karşısından yapacağız. Aşı bıçağımızın şu şekilde ucunu basarak aşağı doğru yaklaşık olarak bir beş santim kesiyoruz. Zaten şuradan açtığımızda görece göreceksiniz zaten. Evet, bu bizim için yeterlidir. Şu anda cevizimizde çok fazla bir ağlama yok. Baktığınız çok ağlama var. Aşağıdan arkadaşlar şu şekilde birkaç tane çizik atmanız gerekiyor. Yoksa cevizin bu ağlama dediğimiz o suyu ne yapacaktır? Aşımızın tutmasını engelleyecektir. Bunun tam karşısında da yine aynı şekilde şuradan da aşağı doğru beş santim bir çizik atıyoruz ve kabuğu gövdeden şu şekilde ayırıyoruz. Şimdi kalem seçimine geldik. Kalemlerimiz şu şekilde. Tabi bazıları ince. Bu ince kalemleri şimdilik kullanmıyoruz. Şu olabilir. Ee, şunu kullanabiliriz ama bunların e, baktığımız zaman şu ucundaki e, gözler e, sanki çok iyi değil gibi. Bunu kullanmayalım. Yani gözler önemli bizim için. Gözler mümkün olduğunca, mesela şunun gözleri iyi aslında. Bunu kullanabiliriz. Yani şunun da gözleri iyi gibi. Şu ikisini kullanabiliriz. Şunların gözleri çok da iyi durmuyor. Ee, isterseniz bir tane kesip bakalım. Evet, iç kısmı aslında hala yeşil gibi. Burada bunu muhafaza ederken ne yapıyoruz? Bir önceki sene bunların e, kalemleri alıyoruz ve nemli bezde buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Buzdolabının e, sebze bölümünde bekletebilirsiniz. Ama devamlı bezin nemli olması gerekiyor. Biz buradan şunu da mesela alabiliriz ama bu bunun gözler çok iyi değil. Biz burada şu ikisini kullanabiliriz. Evet, şu ikisini kullanıyoruz. Şuradan dediğim gibi Şu anda yeşil. Gözlere bakıyorum. bir, iki, üç tane göz var. Bunun üstünden kesiyorum. Nasıl açıyoruz? Zaten şuradaki bir, iki, üç, dört göz bize çok rahat yeter. Şu alt gözden, kalan bölümden önce şu şekilde bir inceltme yapıyorum aşağı doğru. Bakın şöyle incelttikten sonra biraz daha yukarıdan da alabiliriz. Şu kısımdan aşağı doğru bir çizik atıyoruz ki bura doksan derece olacak. Tam ağacımızın gövdesine oturması için şuralarda biraz daha inceltebilirsiniz. Evet, bakın şurası doksan derece. Yani şöyle baktığımız zaman doksan derece bizim için yeterli. Burada şu yanları mutlaka şu şekilde oyu hafiften yoluyoruz. Kesiyoruz ki tutma şansını biraz daha artıralım. Ve arkasında mutlaka şu şekilde soyalım arkadaşlar. Evet, gözümüz hazır. Şimdi bu gözü bir takalım. Zaten açtığımız yeri şu şekilde önce açıyoruz. Şu aradan. Bakın şuradan. Zaten tam araya giriyor. İkisinin ortasına hafiften ittirdiğimiz zaman bakın şuradan oturmuş olduğunu görüyoruz. Şuradan. Şu anda tam şekilde oturdu. Evet, aşımız bu şekilde. Daha sonra bunu diğer gözü de yapacağız. Ondan sonra bunun bağlamasına geçeceğiz. Sarmasına geçeceğiz. Evet, kalemlerimizi taktık arkadaşlar. Ee, burada ne yapıyoruz? Mutlaka şu kısımları macunla, aşı macunuyla kapatıyoruz ki buradan hava almasını engellesin, hem de şuradaki yarayı daha iyi şekilde tamir etsin. Bunu da siz herhangi bir şeyle şu şekilde kapatabilirsiniz. Dediğim gibi bu önemli, bunu yapın. Yoksa dediğim gibi buradaki dokular hem daha hızlı tamir olur, hem de şuradaki şu aralardaki hava alma kısmını engellemiş olursunuz ve aşımızın tutma oranı daha da yükselmiş olur. Evet, şuradan dediğim gibi mutlaka aşılarımızın, kalemlerimizin etrafını bu şekilde macunla kapatalım. Şu aradaki kestiğimiz yeri de mutlaka arkadaşlar kapatalım. Şu aradaki şuraları ki buralar dediğim gibi aşımızın tutma oranını artıracaktır.
Evet, macunumuzu da her tarafına kapattıktan sonra bunu öncelikle buraları sıkı bir şekilde sarmamız gerekiyor. Benim şuraya yapışkanlı bir bantım var. Bunu olabildiğince ilk başta arkadaşlar sıkacağız ki şuralar mümkün olduğunca bırakmasın ve olabildiğince birbirine bağlansın. Evet, bu bantımızla birkaç kere etrafından sarıyoruz. Evet, bunu sardıktan sonra şu şekilde sarıyoruz. Dediğim gibi ne kadar hava almazsa o kadar tutma oranımız artacaktır. Mutlaka şu aralardan geçirerek özellikle şu kısımları, yani kalemimizin olduğu yerlerin dip kısımlarını mutlaka iyi bir şekilde saralım. Çünkü genelde oralardan hava alabiliyor. Zaten macunumuzu yaptıktan sonra kolay kolay hava almayacaktır. Evet arkadaşlar, bu şekilde sardıktan sonra mutlaka şu kısımları tekrardan bir gözden geçiriyoruz. Ve macunumuzu da mutlaka şu üst kısma da hafiften sürüyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Evet, kalem aşımız bu. Ee, cinsimiz Chandler arkadaşlar. Ağacımızı Chandler'a çevireceğiz. İnşallah tutar diyoruz. Daha önce yaptığımız hemen aşımızı gösterelim. Tutan aşımızı. İki kalem yapmıştık buraya. Ee, burada bir kalemimiz tutmadı ama diğer kalemimiz gayet güzel bir şey tuttu. Görüyorsunuz. Hatta şurada cevizi bile var. Ee, Chandler'ın böyle bir güzelliği var. Çünkü Chandler gerçekten verimli bir e, cins arkadaşlar. Bu şekilde e, bu kalemimiz tuttu. Bunu yaklaşık ilk bir ay, bir buçuk ay önce yapmıştık. Bir ay önce yapmıştık herhalde. E, tuttu. Şu anda da dediğim gibi diğer aşılarımızı yaptık. Onların da e, sonuçlarını sizlerle beraber e, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, kendinize ve bahçenize çok iyi bakın. Hoşça kalın.